Yani Gervinho'yu kaybetti Trabzonspor, Djaniny yok bugün, Bakasetas e, keza öyle sonradan e, oyuna dahil oldu ama ilk zaten aynen öyle.
Bir de bir de Cornelius'u kaybetti daha onuncu dakika.
İlk bu e, sınavında zaten aslında sınıfı geçmeyi başardı Abdullah Avcı'nın takımı. Yani bu oyuncuların olmadığı durumlarda da çare üretmeyi başardı Abdullah Hoca.
Evet. Mesela hep çok zor dediğimiz şey şuydu. Bakasetas, Hamşik ve Nwakeme üçlüsünden ikisi olmayınca bu takım nasıl maç kazanır diyorduk. Ama o takım gayet net iyi oyunlarla maç kazanmaya devam etti. Nwakaeme'nin yaptığı işi yani şu anda geçen seneki Ghezzal neyse bu seneki Nwakeme bir tık daha önde gidiyor. Yani bu performans bu düzeyde giderse geçtiğimiz sene sezonun en değerli oyuncusunu Ghezzal diye konuşmuştuk.
Doğru.
Bu sene şimdiye kadarki bölümde Nwakeme diye konuşabiliriz.
Ghezzal diye konu. Bir de gol de atıyor bakayım. Yani bugün gol attı, asist yaptı.
Abi Trabzonspor'un kazandığı maçlar içerisinde skor tabelasına Nwakaeme'nin dokunmadığı bir maç yok zaten. Ama asistle, ama kilit pasla, ama golle dokunuyor. Bugün geçtiğimiz hafta o pası her zaman atamaz diyenler vardı, görüyordum. <laughs> E, aynısını bir daha attı. E, Hamşik'le beraber ha, futbolu iyi futbolcularla oynanır ama eğer saha içerisinde böyle Hamşik gibi, Nwakeme gibi çok üst düzey kaliteli oyuncuların varsa abi futbolu sevdirmek istiyorsan seyrettir bu ikisini. Hani futboldan keyif almamak mümkün değil çünkü. E, taraflı tarafsız tahmin ediyorum herkesin izlerken çok büyük keyif aldığı iki tane oyuncudan bahsediyorum.
Bu arada bu oyuncular da formda. Tabii ki iyi oyuncuyla oynanır ama formda iyi oyuncuyla daha güzel olur.
Neden formda? Söyleyeyim ben sana neden formda. Mesut Özil niye oynamıyor? Fenerbahçe. Beşiktaş'ta Pjanic niye beklenilen gibi değil? Mesela en son maçta niye oyuna girmedi? Trabzonspor'da işte en son Malatya'da Galatasaray'da niye Feghouli oynamadı, Kerem oynamadı falan. Hep olanlar olmayanlar üzerinden bir tartışma içerisindeyiz. Teknik direktör performansları falan. Hiç Hamşik, Nwakeme, Bakasetas herhangi bir şekilde Abdullah Hoca ve bu oyuncular arasındaki ilişki üzerinden tartışmaya açıklar mı?
Değil.
Değiller. Bu oyuncular üzerinden kurulmuş bir düzen var. Onlar da bunun farkında. O yüzden aldıkları sorumluluğun karşılığında da böyle kaliteli bir oyun, kazanma alışkanlığı çıktı ortaya. Yani Trabzonspor'un bugünkü bu liderliği, adım adım gidişi hiç tesadüf değil. Bir sürü küçük ayrıntısı vardır futbolda kazanmanın. Abdullah Hoca da Başakşehir'de kaybetmiş olabilir. Ama bugünkü Trabzonspor için hazırlık yapmış gibi. Yani ben bu sefer o kadar kolay kaybetmeyeceğini düşünüyorum.